İki yeni jenerasyonla birlikteyim. Sol tarafımda eski kaptan Sefa, sağ tarafımda Mert var. Evet, öncelikle bu mücadele için sizi tebrik ediyorum. beş üçlük net bir galibiyet, önemli bir müc- rakibe karşı. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım. Mert'le başlayalım.
İyi oynadık, galip geldik. E, zaten çıkmadan önce de e, galibiyet parosu, parolasıyla çıkmıştık sahaya. Rakibin ayağına sağlık. E, biz kendimiz gibi oynadığımızda yenemeyeceğimiz takım yok Rakipbul'da. E, üçte üç yaptık. Bundan sonraki maçlarda da kolay kolay kaybetmeyi düşünmüyoruz. Bütün takımın ayağına sağlık. Sizin hakemin de ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet Sefa, senin duygu ve düşüncelerin mücadeleye dair.
Valla yeni kaptan maçla ilgili her şeyi söyledi. Biz e, inandığımız zaman, tam konsantre olduğumuz zaman ve varımızla yoğumuzla sahada mücadele ettiğimiz zaman kolay kolay bizim yenemeyeceğimiz ya da yenilebileceğimiz bir takım yok. Ben maçtan ziyade sadece şunu söyleyeceğim. Şanlı Mustafa Kemal Atatürk yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmide dediği gibi efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. İyi ki var Cumhuriyet, iyi ki var Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları. Onları buradan selamlıyoruz ve bıraktıkları mirası her zaman göğsümüzde taşıyacağız.
Teşekkür ederim, tebrik ederim. Ben de bayramınızı kutluyorum ve iyi akşamlar diyorum size.